Efendim reklamların ardından tekrar birlikteyiz. Kahve Altı programına devam ediyoruz. Bu bölümümüzde bir konuğumuz olacağını söylemiştim. Biorezonans uzmanı, terapi uzmanı Sayın Levent Kaplan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Kaplan.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sayın Kaplan, şimdi Dünya Sağlık Örgütü tarafından 31 Mayıs Dünya Sigarasız Günü ilan edilmiş. Biz de istedik ki hani o gün yaklaşmadan gelmeden şöyle birkaç gün önce bu sigara tiryakilerine bir katkıda bulunalım.
Evet,
Sizi ağırlamak istedik. Şimdi mesela elimde 2-3 veri var, çok basit. Dünyada mesela biz şu an konuştuğumuz anda bile 5 kişi sigara nedeniyle hayatını kaybediyormuş.
evet.
Ayrıca Türkiye'de yaklaşık 2 milyon koroner kalp hastalarından 130 bini de hayatını kaybediyormuş ki bunların çoğunda ana risk de yine sigaraymış.
Sigara, evet.
Bu noktada siz çok hayırlı bir iş yapıyorsunuz benim görüşüme göre. İzleyenlerimiz de öyle düşüneceklerdir. Lakin bu biorezonans nedir? Onu bilmiyoruz. Öncelikle biorezonans nedirle başlayabilir miyiz? Onun açıklamasıyla.
Evet. Biorezonans bundan yaklaşık 33-34 yıl önce bir Alman bilim adamı ve Alman doktor tarafından bulunan bir yöntemdir.
Hı hı.
Aslında bir icat edilen cihazdır bu. Biorezonans cihazı uzun yıllardır günümüze kadar ve halen günümüzde kullanılmaktadır ve alerji tedavilerinde kullanılmaktadır. Yani evet, cihazın asıl bulunuş amacı alerjidir.
İlk etapta alerjiyle başlıyor. Hı hı.
Çalışmasında mantığında şu yatar, kuantum fizik mantığıdır aslında.
Hı hı.
Yani yeryüzündeki canlı cansız bütün varlıklar çevresine bir titreşim yayar. Her bir varlığın bir frekansı vardır.
Hı hı.
Cihazın özelliği bu frekansları, bu küçük frekansları algılayabilme özelliğine sahiptir. Sigara konusundaki çalışmalar yaklaşık bir 9-10 yıl önce başlatıldı.
Hı hı. Yani 30, yani aslında 30 yıllık geçmişi var.
Alerjideki
İlk etapta alerji için başlayan bir yöntem, alerjik hastalıkların tedavisi noktasında.
evet, evet, evet.
Şimdi ise son kaç yıldır dediniz?
10 yıldır sigara ile ilgili çalışmaları.
10 yıldır da sigara üzerinde çalışmalar yapılıyor.
Evet, evet. Yaklaşık 400 tane hastalıkla ilgili çalışmalar mevcuttur cihazımızın.
Bu cihazla tedavisi mümkün olabilecek.
Evet, evet, evet. 10 yıl önce sigara ile ilgili bir çalışmalar başlatıldı söylediğim gibi.
Hı hı.
Alerji terapilerinde alerjen maddeye karşı vücutun duyarsızlaştırılması hedeflenirken sigara konusunda da aynı yöntemle sanki sigara vücuta bir alerjen maddeymiş gibi tanıtılması, vücutun sigaraya karşı bir tepki göstermesi şeklinde yapılmıştır.
Hı hı.
Bu frekanslar vücutta yazılıdır zaten. Sigaraya ait olan bilgiler, frekanslar vücutumuzda zaten yazılıdır. Cihazın göndermiş olduğu, o sigaradan almış olduğu frekanslar tersine çevrilerek vücuta verilir. Aslında yöntem böyledir.
Bir cihaz var.
Evet.
Böyle yapıyorum, böyle bir cihaz.
Birazcık daha büyük, bu kadar.
<laughs> Biraz daha büyük bir cihazınız var.
Evet.
Bu cihaz belli kod, yani sigara içen birinin vücudunda sigaraya ait frekanslar var.
<laughs> Evet. Evet.
Bu frekanslar cihaz tarafından tespit mi ediliyor ilk etapta?
Evet, merkezimizde içilen bir sigarayla başlatılıyor bu. Kişinin devamlı kullanmış olduğu sigara o cihaza tanıtılarak o sigaradan almış olduğu frekans bilgilerini vücuta verirken terse çevirerek vermesiyle başlar. Hani 1 artı eksi 1 eşittir 0 mantığıdır aslında, çok basittir. Vücutta iki frekans oluşturulur. Biz sizin sigaraya ait olan, sizin diyorum, siz sigara içmiyorsunuz ama.
Ben onu söyleyecektim. Ben bu programı çok gönül rahatlığıyla yapıyorum. Çünkü sigara hiç kullanmadım, denemedim de.
Evet.
Sadece burada bir kamu hizmeti yapıyorum sigara içen vatandaşlarımıza, izleyenlerimize, arkadaşlarımıza ki çevrede de çok var laf aramızda. <laughs> Onlar da hani sigarasız bir dünya hayaliyle bu programı gerçekleştiriyorum. Mutluyum o anlamda da.
Evet, evet.
<laughs> Ama sigara içenlerden bahsediyorduk.
Evet, terse içilen sigaranın, merkezimizde içilen sigaranın vücutta terse verilerek nötrleştirilme işlemidir. Yani vücut sigaraya karşı duyarsızlaştırılır.
Hı
Fizyolojik bağımlılık üstüne çalışırız zaten.
hı.
Malum iki tane bağımlılık vardır. Bir psikolojik bağımlılık, bir de fizyolojik bağımlılıktır.
Hı hı. Sigara noktasında bu biraz şey herhalde hani kim ister ki ya aslında ben psikolojik olarak bırakamıyorum der. Ama bu öyle değil herhalde. Sigara hem vücuda fizyolojik olarak giren bir madde hem de psikolojik yanı da olan bir madde.
Evet. Evet, evet. Biz sadece fizyolojik kısmını çözeriz, hallederiz. Şimdi şöyledir. Kişi terapi sonrasında aklına sigara gelebilir ara sıra. Çok nadir karşılaşırız. Bu işin psikolojik tarafıdır. Fakat aklına gelir, canı sigara istemez. Yani vücutun böyle bir maddeye karşı fizyolojik olarak ihtiyacı bulunmayacaktır artık. Bu da biorezonans.